50'ye 50 yaklaşık 1,5 metre yüksekliğinde kolileri birleştirdim. İstesem bunu daha da yükseltebilirim. Bu şekilde bir karanlık ortam, ışıkları da kapatacağım. Şuraya gel abi şöyle. Şuradan da bir tane delik deldim yukarıdan. Buradan şöyle içine doğru tut kamerayı. Sıfır ışık. Tamamen karanlık. Her tarafını kapattım. Tamam. Şimdi cihazımızı göster. Gel şuraya. Cihazımız burada. Bunu istediğim gibi monitörü tut. Bunu istediğim gibi monitörünü büyütebilirim, küçültebilirim. Kameramız da bu şekilde. Kamerayı göster. Tamam. Şimdi ışıkları kapatalım. Sen benim elimi çek şöyle. Bak. Şuradan giriyorum. Şimdi monitörü çek. Bu şekilde. Elimi göster. Daha hiçbir ışık bağlamadık. Sadece kendi ışığı. İstesek ekstra ışık da bağlayabiliriz. Şimdi kamerayı sallıyorum bak. Kamerayı sallıyorum. Bu kolilerin mukavvası. Böyle böyle gidiyor. Bak. 1,5 metreyi yakaladım. Daha yakın çek ekranı. Bir de burayı tut. Bana tut şöyle. Eğer senin söylediğin gibi şu şekilde böyle kol sokup bir mekanizmayla falan yapılacaksa şekilde bu. Yaklaşsana ekranı. Uzak çekme. Geri gel. Yan çekme. Şöyle şey yap. Öyle de, öyle de. Yan yaklaştır şöyle. Yamuk çekme yani. Heh. Şeyi gözüksün. Bu şekilde. Kayıt cihazından daha güzel, daha stabil bir görüntü alacağız. Ben bunu elimde tuttuğum için ekrandan yansıma yapıyor. Bu şekilde. Tut şöyle. Tut. Sadece şu anda kendi ışığı kameranın. İstersek bunun etrafına ekstra ışık da bağlayabiliriz. Şu şekilde. Tut abi buraya. Bak. Şuradan giriyoruz. Girdikten sonra böyle hemen bu kolinin içi burası. Böyle gidiyor bak. Şöyle hani kol yardımıyla falan çeviririm falan diyorsan bak kolların mukavemaların şu şekilde içinde gezdirebilirsin. Renkler, tonlara kadar belli olur. Ekstra ışık da bağlayabilirim. Bu kamera süper bir kamera. 1080p 2 megapiksel. Daha şeye de bağlamadım yani. Tamam. Görüntü nasıl?